Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Mobil'de erişim sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Eğer erişim sorunu Ziraat Mobil'e yaşıyorsanız bu genel mi yoksa sadece size özel mi, bunu Ziraat Bankası müşteri hizmetlerinden öğrenin. Uygulamayı silip yeniden yükleyin, internet bağlantınızı kontrol edin. Mutlaka bunları yaptıktan sonra erişim sorunundan kurtulmuş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.